Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu Kıyamet Alametleri ve Ahiret Hayatının Evreleri 2. bölüm. Hesap ve sual. İnsanlara amel defterleri takdim edildiğinde yazılmamış hiçbir amellerinin kalmadığını görecekler. Bundan sonra da bu amellerin hesabı sorulacaktır. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi 49. ayet-i kerimede şöyle ifade edilmektedir. Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize derler. Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Hesap gününde amel defterlerinin dışında insanların kendi azaları da konuşturulacaklardır. Yasin suresinin 65. ayet-i kerimesi Allah Teala El yevme nehtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Sadakallahu azim. O gün onların ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize elleri anlatır. Ayakları da şahitlik eder buyurulmaktadır. Yine zerre kadar hayır işleyenin mükafatı, kötülük işleyenin de cezası tespit edilecek ve bugün de hiçbir adaletsizlik olmayacaktır. Zilzal suresinin 7 ve 8. ayetlerinde Allah Teala فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ buyurmaktadır. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorgu ve sual gününde insana sorulacakları şöyle ifade ederler. Tirmizi'de geçen hadisi şerifte Peygamberimiz ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle nasıl amel ettiğinden, malını nereden kazanıp nereye harcadığından, bedenini nerede yaşlandırdığından soruluncaya kadar kulun ayağı hesap yerinden ayrılamaz buyurmaktadır. Allah Teala insanları aracısız olarak sorgulayacak ve hesaba çekecektir. Müminler bu sorulara kolayca cevap verirken kafirler elbette cevap veremeyeceklerdir. Mizan. Mizan sözlükte terazi anlamına gelir. Dinimizde ise ahirette hesaptan sonra herkesin amellerinin tartılacağı ve mahiyeti Allah tarafından bilinen ilahi adalet ölçüsüdür. Tartıda iyilikleri kötülüklerden ağır gelenler kurtuluşa erecekler, hafif gelenler ise cezaya çarptırılacaklardır.
Cezaya çarptırılacakların içinde bulunan müminler işledikleri suçun karşılığı olan cezalarını çektikten sonra cennete gireceklerdir. Mizanı anlatan Kur'an ayetlerinden biri şöyledir. Allah Teala Enbiya 47'de şöyle ifade buyururlar. Biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan iş bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu adalet terazisine getiririz. Hesap gören olarak biz herkese yeteriz. Kıymetli kardeşlerim, Sırat. Sırat cehennemin üzerine uzatılmış bir yoldur. Herkes bu yoldan geçecektir. İnsanlar dünyadaki amellerine göre bu yolu kat edeceklerdir. Müminler de hayırlı amellerinin derecesine göre süratle yürüyerek veya sürünerek geçeceklerdir. Ama inanmayanların bir şekilde ayakları sürçecek ve cehenneme düşeceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen bir hadiste şöyle buyururlar. Sırat köprüsündeki müminin duası hep Rabbim beni selamete erdir olacaktır. Havuz. Kıyamet gününde müminlerin tatlı ve berrak sularından içeceği ve peygamberlere Allah tarafından ihsan edileceği bildirilen havuzlar olacaktır. Örneğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilecek havuzun Kevser olduğunu Kur'an-ı Kerim'de hepimizin bildiği Kevser suresinden öğreniyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuştur. Benim havuzumun başında gökteki yıldızların sayısınca ibrik olacaktır. Yine Tirmizi'de geçen bir hadiste Peygamberimiz, her peygamberin bir havuzu vardır ve herkes bu havuzlardan içenlerin çokluğu ile övünür. Ben benim havuzumdan içenlerin daha çok olacağını umuyorum. Şefaat. Ehl-i sünnet inancına göre Allah'ın izniyle ahirette peygamberler şefaat edeceklerdir. Şefaat, günahı olan müminlerin affedilmeleri, günah olmayanların da daha yüce makamlara erişmeleri için peygamberlerin veya Allah katında derecesi yüksek olanların Allah'a yalvarmaları ve dua etmeleri demektir. Dolayısıyla kafir ve münafıklara şefaat söz konusu olmayacaktır. Şefaatin varlığı hakkında şu iki ayet ve sonrasında zikredeceğimiz hadis-i şerif bize bir fikir vermektedir. Bakara 255. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir?
Yine Enbiya 28'de Allah Teala, Allah onların önlerindekini de arkalarındakini de yaptıklarını da yapacaklarını da bilir. Allah rızasına ulaşmış olanlardan başkasına şefaat etmezler. Onlar Allah korkusundan titrerler. Ebu Davud'da geçen hadiste ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şefaati li ehlil kebairi min ümmeti, şefaatimin ümmetimden büyük günah işleyenler içindir. Şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenler içindir buyurmaktadır. Ancak Müslümanlar şefaate güvenerek dinin gereklerini terk etmemeli, şefaate layık olmak için çalışıp çabalamalıdırlar. Araf. Araf, dağ ve tepenin zirve kısımları anlamına gelir. Dinimizde ise cennetle cehennemin arasında bulunan surun ve yüksek kısmın adıdır. Araf ve Araf'ta kalacak insanlarla alakalı olarak alimlerimizin farklı görüşleri vardır. Herhangi bir peygamberin tebliğ ve davetini duymadan ölen insanlarla müşriklerin mükellef olmadan ölen çocuklarının Araf'ta kalacağı belirtilmiştir. Ayrıca iyi ve kötü amelleri eşit olan müminlerin de cennete girmeden önce cennetle cehennem arasında bir süre bekletilecekleri, sonra Allah'ın lütfu ile cennete girecekleri ifade edilmiştir. Araf suresi 46 ve 47. ayetlerde Allah Teala şöyle buyurmaktadır. İki taraf cennetlikler ve cehennemlikler arasında bir perde ve Araf üzerinde de herkesi simalarından tanıyan adamlar vardır ki bunlar henüz cennete girmedikleri halde girmeyi umarak cennet ehline selam size diye seslenirler. Gözleri cehennem ehli tarafına döndürülünce de ey Rabbimiz bizi zalimler topluluğuyla beraber bulundurma derler. Cehennem. Cehennem kelimesi sözlükte derin kuyu manasına gelir. Dinimiz literatüründe ise ahirette kafirlerin süresiz ve ebedi, günahkar müminlerin de günahları nispetinde cezalarını çekmek üzere girip kalacakları azap yeridir. Kur'an-ı Kerim'de cehennem anlamında birçok kelime kullanılmıştır. Bunlar cehennem, derin kuyu, nar, ateş, cahim, son derece büyük alevleri kat kat yükselen ateş, haviye, düşenlerin çoğunun geri dönmediği uçurum, sair, çılgın ateş ve alev, leza, dumansız ve katıksız alev, sakar, ateş, hutame, obur ve kızgın ateş gibi. Cehennemin dehşetiyle ilgili Kur'an'da birçok tasvir bulunur. Bunlardan birkaç ayeti celleyi sizlerle paylaşıyorum. Mürselat suresi 32 ve 33. O saray gibi kocaman kıvılcım saçar.
Her bir kıvılcım sanki birer sarı deve gibidir. Furkan 12. Cehennem ateşi uzak bir mesafeden kendilerini görünce onun öfkelenişini, müthiş kaynamasını ve uğultusunu işitirler. İsra 8. Belki Rabbiniz size merhamet eder. Fakat siz eğer yine fesatçılığa dönerseniz biz de sizi yine cezalandırırız. Biz cehennemi kafirler için bir hapishane yaptık. Araf 41. Onlar için cehennem ateşinden döşekler, üstlerine de örtüler vardır. İşte zalimleri böyle cezalandırırız. İbrahim 50. Onların gömlekleri katrandandır. Yüzleri de ateş bürümektedir. Mü'minun 104. Ateş yüzlerini yakar. Orada suratları çirkin ve gülünç bir halde bulunurlar. Me'ariç 16. Derileri kavurup soyar. Hümeze 7. Yandıkça tırmanıp kalplerin ta üstüne çıkar. Kariya 9 ve 11. İşte onun anası, yeri yurdu Haviye'dir. Nedir Haviye bilir misin? Kızgın ateş. Tahrim 6. Ey inananlar! Kendinizi ve ailenizi yakıt insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Onun başında acımasız, güçlü, Allah'ın kendine buyurduğuna karşı gelmeyen ve emredildiklerini yapan melekler vardır. Vakıa 42-44. İçlerini işleyen bir ateş ve kaynar su içinde kapkara dumandan bir gölge altındadırlar. Serin ve hoş olmayan. Nisa 56. Şüphesiz ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Onların derileri pişip acı duymaz hale geldikçe derilerini başka derilerle değiştiririz ki acıyı duysunlar. Allah daima üstün ve hakimdir. Vakıa 52. Elbette bir ağaçtan, zakkum ağacından yiyeceksiniz. Vakıa 54. Üstüne de kaynar sudan içeceksiniz. Allah'ı dünyada tanımayan inkarcılar Allah'ın merhametinden mahrum kalacaklardır. Günahkar müminler ise azaplarını çektikten sonra cennete gireceklerdir. Şu ayet ve hadis buna delalet eder. Nisa 168. İnkar edip zulmedenleri Allah asla bağışlayacak değildir. Onları başka bir yola iletecek de değildir. Buhari'de geçen hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların bir kısmı cehennemde bir miktar kaldıktan sonra çıkacaklar ve cennete gireceklerdir. Cennet ehli bunları cehennemiler diye isimlendireceklerdir.
Ahiret hayatının her devresinde olduğu gibi insan cehennem azabını hem ruh hem de bedeni ile birlikte çekecektir. Ancak cehennem hayatında anlatılan acılar, ıstıraplar, azaplar ve ateşler bu dünyadakilerin aynısı değildir. Bunların da iç yüzünü sadece Allah bilir, insanlar bilemezler. Cennet. Cennet kelimesi bahçe, bitki ve sık ağaçlarla örtülü yer anlamına gelir. Dinimizde ise çeşitli nimetlerle bezenmiş olan ve müminlerin içinde ebedi olarak kalacakları ahiret yurdu olarak tanımlanır. Cennet ve cennetteki hayat sonsuzdur. Kur'an-ı Kerim'de cenneti anlatan birçok kelime zikredilmiştir. Bunlar cennetin katları veya içinde bulunan nimetler anlatan tabirlerdir. Örneğin Cennetül Me'va, şehit ve müminlerin barınağı ve konağı olan cennet. Cenneti Adn, ikamet ve ebedilik cenneti. Darul Huld, ebedilik yurdu. Firdevs, her şeyi kapsayan cennet bahçesi. Darus Selam, esenlik yurdu. Darul Mukame, ebedi kalınacak yer. Cennetül Naim, nimetlere dolu cennetler. El Makamul Emin, güvenli makam. Cenneti anlatan ayetler onun bazı özelliklerini bize takdim ediyor. Ali İmran 133'te geçen ayet-i kerimede Allah Teala ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha semavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Sadakallahu azim. Rabbinizin bağışına ve takva sahipleri için hazırlanmış olup genişliği gökler ve yer kadar olan cennete koşun. İnsan 13. Orada koltuklara kurulmuş olarak bulunurlar. Ne yakıcı sıcak görülür orada ne de dondurucu soğuk. Muhammed 15. Muttakilere vaat olunan cennetin durumu şöyledir. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Orada meyvelerin her çeşidi onlarındır. Rablerinden de bağışlama vardır. Hiç bu ateşte ebedi kalan ve bağırsaklarını parça parça edecek kaynar su içirilen kimselerin durumu gibi olur mu? İnsan 18. Bu şarap orada bir pınardandır ki adına Selsebil denir. Mutaffifin 25-26. Kendilerine mühürlü halis bir içki sunulur. Onun içiminin sonunda mis kokusu vardır. İşte yarışanlar ancak onda yarışsınlar. Saffet 45-47. Onlara pınardan doldurulmuş kadehler dolaştırılır. Berraktır. İçenlere lezzet verir. O içkide ne sersemletme vardır ne de onunla sarhoş olurlar. Vaka 19. Bu şaraptan ne başları ağrıtılır ne de akılları giderilir.
Tur 23. Orada içilince boş söz söyletmeyen, günah işletmeyen dolu bir kadehi elden ele dolaştırırlar. Rahman 68. İkisinin de her türlü meyveler, hurma ve nar vardır. Nebe 32. Bahçeler, bağlar. Vaka 18, 28 ve 29. Düzgün kiraz ağacı, meyveleri salkım salkım dizili muz ağaçları. Vaka 21. Vaka suresi 21. Canlarını çektiği kuş etleri. Kehf suresi 31. İşte onlara alt taraflarından ırmaklar akan Adın cennetleri vardır. Onlar Adn cennetlerinde tahtlar üzerine kurularak orada altın bileziklerle bezenecekler. İnce ve kalın dibadan yeşil elbiseler giyecekler. Ne güzel karşılık ve ne güzel kalma yeri. İnsan 21. Üzerlerinde yeşil ipekten ince ve kalın elbiseler vardır. Gümüş bilezikler takılmışlardır. Rableri onlara tertemiz bir içecek içirir. Zümer 20. Fakat Rablerinden sakınanlara üst üste yapılmış, altlarından ırmaklar akan köşkler vardır. Bu Allah'ın verdiği sözdür. Allah verdiği sözden caymaz. Yasin 56. Onlar ve eşleri gölgeler altında tahtlara kurulurlar. Hicr 47 ve 48. Biz onların gönüllerindeki kini söküp attık. Onlar artık köşkler üzerinde karşı karşıya oturan kardeşler olacaklar. Onlara orada hiçbir yorgunluk gelmeyecek ve onlar oradan çıkarılmayacaklardır. Rabbimiz bizleri cennet ehli olanlardan eylesin. Cennette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Cennette rızasını kazanarak kendisini görenlerden eylesin. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.